Kütükte kayıtlıyım. Arabım. Kartımın numarası 50.000. 8 çocuğum var. 9.sü yolda. Yazdan sonra burada. Kızıyor musun? Kütükte kayıtlıyım. Arabım. Bir işim var, çalışıyorum. Arkadaşlarım var acı çeken. 8 de çocuğum. Taştan çıkarıyorum ekmeklerini. Üstlerini, başlarını, defterlerini taştan çıkarıyorum. Dilenmiyorum kapı kapı. Olmuyorum iki büklüm eşiğinde senin. Kızıyor musun? Kütükte kayıtlıyım. Arabım. Halktan biriyim. Sabırlıyım. Öfkeyle kaynayan topraklara salmışım köklerimi. Çağlardan çok uzaklara bağlı babam benim. Yüzyılların doğuşundan çok uzaklara, selvilerden, zeytinlerden çok uzaklara, bütün bitkilerden çok uzaklara bağlı. Mucup efendilerinden değil, kara saban sürenlerden. Büyük babam da köylüydü. Yoktu soy ağacı. Başımızı sokacak bir kulübe benim yuvam. Kamışlardan, dallardan. Hoşnut musun benim bu halimden? Başımızı sokacak bir kulübe benim yuvam. Kamışlardan, dallardan. Hoşnut musun benim bu halimden? Halkım ben. Kütükte kayıtlıyım. Arabım. Saçlar kara. Gözler kahverengi. Özel belirtiler, alnında bir çatkı. El ayası deniz kabuğunun içi gibi kırmızı. Uyuşturur tuttuğu eli bu eller. Ayrıca zeytinyağını bir de kekiği severim çok. Arayan bulsun beni bir yitik köyde. Adsız yollarda unutulmuş. Tarlalarda ter döken insanları taş ocaklarında ter döker. Özlüyor insanlar. İnsan gibi yaşamayı.
خذيني أمي إذا عدت يوما وشاحا
Kütükte kayıtlıyım. Arabım. Atalarımın üzüm bağlarını sen aldın elimden. Çocuklarımla ektiğim toprağı sen aldın. Bıraktın bu taşları bize, çocuklarımıza. Alacak mısınız elimizden bu taşları da? Doğru mu?
وغطي عظامي بعشب
Bir daha diyorum, bir daha. Kütükte kayıtlıyım, birinci sayfanın ta başında. Nefret etmem insanlardan, saldırmam hiç kimseye. Ama aç korlarsa beni, korlarsa çırılçıplak, yerim etini beni soyanın. Hem de yerim çiğ çiğ. Açlığımı kolla benim ve öfkemi. Damarıma basma.
إله إله أصير، عساني أصير إلها إله.